Herkese merhaba. Bugün sana M S C denen sistemi anlatacağım. Motosikleti dengeli tutan bir sistem bu. Şimdi bu sistemin çalışma prensibi şu. Eğer sen virajın içerisinde aniden bir panik fren gerçekleştirdiğinde muhtemelen ön tekerini kaybedip hop düşeceksin. Ön tekerinin dengesini böyle aniden altından kaymasını istemiyorsan motosikletinin bu sensörü kullandığında tamamen sorunların çözüldüğü söyleniyor. Şu an videoda gördüğünüz üzere burada adamlar deniyor. Ciddi bir yatış açısındalar. Ciddi bir yatış açısında aniden frene basıyorlar ve bir şekilde motosikletin ön tekeri kaymadan durmanı sağlıyor. Şimdi bu sistem sayesinde aslında senin virajın içerisinde aniden frene bastığında motosikletin daha fazla dışarı açılmadan, virajın dışına açılmadan senin virajın içerisinde tutacak. Aynı zamanda da bu fren mesafeni kısaltacak bir sistem. Yani bu sistem aslında bir mucize gibi diyebiliriz. Gerçekten işe yarayan bir sistem. Bu ilk başta iki bin on üçlerde K T M ortaklığıyla gerçekleştirildi. Daha doğrusu ortaklık demeyeyim de K T M'nin motosikletini kullandılar. Bosch sistemi geliştirdi. Ve bu operasyonun başında da bir tane Fevzi Yıldırım denen bir Türk var. Yani düşünün, böyle bir sistem var, işte mucize falan deniliyor ve bunun başında olan da bir Türk. Açıkçası ben çok gururlandım ve duygulandım. Ya adama bak dedim ya, işte Fevzi Yıldırım yazıyor ve işte Almanca, İngilizce YouTube kanallarına, oraya buraya bir sürü röportajlar veriyor. Ve bu adam Türk, bir tane de Türk çıkıp bu adamı anlatmıyor. Ve böyle bir sistem var arkadaş, İnanılmaz bir güvenli bir sistem. Böyle böyle diye anlatmıyor. Bir tane yazı yazılmış iki bin on dörtte ama o da böyle doğru değil. Yok hava çıkıyor, hava çıkıyor falan diyorlar. Havayla alakası yok. Sistem nasıl işliyor birazcık ona geleceğim az sonra. Şimdi bu sistemin temel olarak baktığımızda üç tane sensör olduğu söyleniyor. Bunların iki tanesi ön tekerde, bir tanesi de arkada bir yerde olduğu söyleniyor. Şimdi bu sistem saniyede binden fazla veri topluyor ve o verileri işleyerek seni dengede tutmanı sağlıyor. Daha da iyi içeride tutmanı sağlıyor. Şimdi adamlar sana söylemiyor tabii ki de. Bak şurada şöyle hesaplamalar yapıyor, şunu şöyle yapıyor, şöyle olunca da böyle oluyor söylemiyor. Çünkü bu bir teknoloji, herhalde gizli bir teknolojidir. Ama binden fazla işlem yapması bile şaşırtıcı saniyede. Ve bir şekilde de seni işte virajın içerisinde tutuyor. Ön tekeri kaymamanı sağlıyor ve bir şekilde seni güvende tutuyor. Adem sen A B S anlattın. A B S'de de buna benzer şeyler söyledin. Arkadaşlar o tamamen motosiklet dikken işe yarar. Eğer motosikletinde bir yatış açısı varsa muhtemelen A B S olsa da düşersin. Ama bu adamlar ciddi bir yatış açısında, çok ciddi bir yatış açısında frene basıyor. Yani bazen bazı motorlarda kötü zeminde gazı kapattığında bile düşebilirsin bu yatış seviyesinde. Sadece gazı kapattığında, ama adamlar bu yatış açısında korkusuz bir şekilde tüm gücüyle frene basıyor. Bu sistem emin ol trafikte, işte uzun yolda viraja girdin, virajın sonunu göremiyorsun ama aniden önünde bir köpek atladı, bir şey atladı, bir hayvan çıktı, bir araba karşı şeritten geldiğinde korkusuz bir şekilde frenlemeni yapabileceğin bir sistem. Bu sistem sayesinde adamlar kazaların üçte ikisini azalttığını söylüyor. Çünkü gerçekten kazalar virajlarda gerçekleşiyor ve virajlarda gerçekleşen kazaların genelde üçte ikisi karşıdan gelen bir koşulla. Yani arabayı gördüm, aniden frene bastım.
İşte köpek atladı, frene bastım. Yer bozuktu, frene bastım, düştüm. Genelde panik frenle oluyor bunlar. Eyvah bir şey deyip korku deyip hemen frene atlıyorlar. Hop ön teker kayıp düşüyor. Adamlar bunu engellemiş ve kazaların üçte ikisini engellediği söyleniyor. Bu arada bu sistem pahalı bir sistem. O yüzden böyle Duke'ün bin iki yüz doksan e, serilerinde var genelde. Adventure, Duke serilerinde, üst segment motorlarında var. Zamanla aynı K T M'nin diğer e, sistemlerde yaptığı gibi, örneğin kaydırmalı debriyajda yaptığı gibi yavaş yavaş alt segmente düşeceğine inanıyorum. yedi sekiz yıldır geliştiriliyor zaten bu sistem. Gene kullanılıyordu. Şimdi daha da güvenli hale getirildiği söyleniyor ki zaten sekiz yıl çok ciddi bir süre, eminim gelişmiştir. Ve zamanla bu daha da az maliyetli hale geleceğini düşünüyorum. E gelince ne olacak? İşte iki yüz elli C C'lerde, üç yüz doksanlarda falan kullanılacak muhtemelen. Bu şekilde de yeni başlayanlar panik fren yapıp korktuğunda aniden frene asıldığında neredeyse hiç düşmemesini sağlayacak. Adamların dediği şey de şu. Tamam, biz düşmemenizi sağlıyoruz. Birazcık da e, spikerler konuşuyor, başka röportaj yapanlar. Ya sizin bu yaptığınız aslında fiziksel olarak mantıksız. Yani motosikletin temel sürüş prensiplerine aykırı. Daha da fazla geliştirmekten ziyade fiziksel şeylerin, fiziksel kanunların üzerine çıkmaktan bahsediyorsunuz. Zaten sistem mükemmel işliyor gibi yorumlar geliyor. Ama adamlar hala böyle yetinmiyor ve hala geliştirmeye devam ediyor. Bence gerçekten motosiklet teknolojileri inanılmaz bir yere gidiyor. Gerçekten böyle ağız şaşkınlığıyla izliyorum. Yani çok fazla bu şekilde sistemler geldiğinde kendi sürüşlerimizin stillerini de değiştirmek zorunda kalabileceğimizi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bu arada bir şey hatırlatmak istiyorum. Beni izleyenlerin yüzde doksan ikisi abone değil. yüzde doksan ikisi. Ortalama altı yüz bine yakın bir izlenmem var kanalımda. Lütfen izliyorsanız abone olun. Beraber büyüyelim. Lütfen abone olmaktan korkmayın. Anlıyorum, başka böyle bağlı kaldığınız, sanki böyle tarikata böyle üye olur gibi abone olmayı zannediyorsunuz ama gerçekten bir tarikata üye olmuyorsunuz. Sadece bir YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Teşekkür ederim abone olduğunuz için. Teşekkür ederim.